Merhaba, bu videomuzda sizlere borç takip raporu ile cari hesaplardaki borç tutarının birbiriyle örtüşmeme sorununu göstereceğiz. Bunun için öncelikle raporlar bölümünden borç takip raporunu alıyoruz. Buradaki örnek carimiz Ahmet Veli'nin toplamda sekiz yüz yetmiş bir lira elli bir kuruşluk bir borcu olduğunu görüyoruz. Ardından cari hesaplara geliyoruz. Ve bu ekranda da Ahmet Veli'nin yüz yetmiş lira on dört kuruşluk bir borcu olduğunu görüntülemiş oluyoruz. Cari doldur butonunu kullanmıyorsanız böyle bir sorunun çözümü için sağ klik yaparak tek tek ödeme satırlarını kontrol etmeniz gerekir. Bu kontrolde iki yüz liralık bir ödemeyi kontrol ettiğinizde içeriğinin de iki yüz lira olması gereklidir. Bir alt satıra baktığımızda dokuz yüz bir lira otuz yedi kuruşluk bir ödeme mevcut ancak içeriğinde iki yüz liralık bir ödeme var. Bu durumda bu makbuzumuzun hatalı olduğunu görüntülemiş olduk. Bir alt satıra baktığımızda bin sekiz yüz liralık bir ödeme var. İçeriğinde de bin sekiz yüz liralık yine bir ödeme var. Bu tip hataların tespiti için aynı zamanda ayarlar butonuna tıklayıp veri tabanı işlemlerine girip makbuz satırlarındaki hataları listele seçeneğini seçip ardından da başla butonuna tıklayarak hatalarınızı görüntüleyebilirsiniz. Burada da ilgili satıra iki kez tıklayıp karşınıza gelen ekranda seçili olan makbuza iki kez tıklayarak kişinin carisine gidebilirsiniz. Bu hatayı düzeltmek için bizim önerimiz cari doldur butonunu kullanmanızdır. Cari doldur butonunu bir kez tıklayıp hepsi seçeneğini seçip ardından aşağıda bulunan ilk dört seçeneğe tik koyarak tekrar cari doldur butonuna tıklayınız. Ardından gelen soruya evet cevabını verip carinizdeki bütün makbuz satırlarının hepsini düzeltmiş olursunuz. Böylece tekrar kontrol etmemiz gerektiğinde Ahmet Veli kişisinin yüz liralık bir borcu olduğunu görüntülemiş olduk. Ardından bu sayfalarımızı kapatıp raporlara tekrardan giriş yapıyoruz ve buradan borç takip raporunu seçiyoruz. Ve son olarak tekrardan hesapla butonuna basıyoruz. Artık Ahmet Veli kişisinin yüz liralık bir borcu olduğunu görüntüleyebildik. Peki böyle bir hatanın oluşmasına nasıl neden olabiliriz? Bunun için aidat gelirleri girişine girip ardından borçlandırmalar sekmesinde ilgili kişinin borç tutarında değişiklik yapmış olabiliriz. İkinci bir ihtimal ise kişiden tahsil edilmiş olan gecikme bedelini kaldırmış olabiliriz. İlerleyen zamanlarda bu tip hatalarla karşılaşmamak için geçmişe dönük işlemlerden kaçınmanızı tavsiye ederiz.